Evlilik ile ilgili ayet ve hadisler. Hucurat Suresi 13. ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Şüphesiz ki biz sizi evlenip birbirinizin eksiğini tamamlayın ve çoğalıp Allah'ın rızasına uygun salih nesiller yetiştirin diye bir erkek ve bir dişiden yarattık. Kıyamet Suresi 39. ayetinde de Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah evlenip birbirlerine eşler olsun diye ondan yani meniden onları erkek ve dişi olarak meydana getirdi. İnsan Suresi 2. ayetinde de Allahu Teala şöyle buyurmuştur. İnsanı evlenip çoğalsınlar diye erkek ve dişi üreme hücrelerinden oluşan bir spermden şüphesiz ki biz yarattık. Onu ruhlar aleminde talep etmesi üzerine imtihana tabi tuttuk. Bundan dolayı onu imtihanının gereklerini açıklayan beyanlarımızı öğrenip imtihanını başarsın diye işitici, görücü kıldık. Nur Suresi 32. ayetinde Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Sizden olan dul, bekar kimseleri de nikahlayın. Eğer evlenemeyecek kadar fakir olurlarsa Allah fazlından yani lütfundan onları zenginleştirir. Zira andolsun ki Allah imkanları geniş olandır, kimin neye ihtiyacı olduğunu bilicidir. Bakara Suresi 187. ayetinde de Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Onlar yani kadınlar sizin için bir sürü günahtan korunmanızı sağlayan bir elbisedir. Siz de onlar için bir sürü günahtan koruyan bir elbisesiniz. Nahl Suresi 80. ayetinde de Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Allah sizin için meskenlerinizi huzur ve sükûn yeri kıldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Nikah benim sünnetimdendir. Kim benim sünnetimle amel etmezse benden değildir. Evleniniz. Böylece bana ümmet olacak nesiller yetiştiriniz. Zira ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuz ile iftihar edeceğim. İslam'da zaruret yani ruhbanlık ya da geçerli bir mazereti olmadıkça evlenmemek yoktur. Allahu Teala Allah için birbirlerini seven, Allah rızası için bir araya gelen, Allah rızası için ayrılan iki kişiyi hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirecektir.
Birbirine muhabbet duyan kadın ve erkek için nikah kadar faydalı bir şey görmedik. Zira Allah'ın emrine uygun şekilde yapılmış olan bir nikah hem dünyada hem de ahirette kazandırır. Kimin maddi imkanı varsa hemen evlensin. Ey kardeşlerim, Allahu Teala mümin erkeklerin ve mümin kadınların gözlerini haramdan sakınmasını ve ırzlarını korumalarını emir buyurmaktadır. Bunun yolu haram olan kişiye bakmamak ve evlenmektir. Gözünüzü kapadığınız sürece zina etmezsiniz. Gayri ihtiyarı bakışınızdan mesul değilsiniz. Fakat ikinci iradi ve şehvetle bakışınızdan mesulsünüz. Dul olarak Allah'a kavuşmaktan kaçının. Allahu Teala'ya kasem ederim ki Allah'tan en çok korkanınız benim. Onun yolunda en müttaki olanınız da benim. Buna rağmen hem oruç tutar hem de yerim. Namaz da kılar, istirahat da ederim. Kadınlarla da evlenirim. Benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir. Çokça malı olsa da kadını olmayan erkek miskindir, miskindir, yani zavallıdır. Çokça malı olsa da kocası olmayan kadın da miskinedir, miskinedir. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. 3 gün sonra öleceğimi bilsem bekar gitmektense evlenmeyi tercih ederim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey gençler! Hanginiz cimaya veya evlenme külfetine muktedir ise derhal evlensin. Zira bu gözü haramdan korumayı daha çok mümkün kılar. Fercin iffetini muhafaza eder. En şerirleriniz bekar olanlarınızdır. Zira şehvetin kulağı yoktur, telkinleri dinlemez. Denginizi bulunca evlenin. Kendisine denk birini bulduğunuzda bekar kadını hemen evlendirmeyi geciktirmeyin. Nutfeleriniz yani salih nesiller için kadının hayırlısını tercih edin. Kendinize denk olanlarla yani aynı inanç ve ideallere sahip kişilerle evlenin. Denklerinizin yani aynı inanç ve ideallere sahip kişilerin kızını isteyin. Küfüvlükte yani denklikte sadece din ve ahlak aranmalıdır. Zenginlik, makam ve soy denklik ölçüsü değildir.
Dini ve ahlakı sizi memnun eden birisi kızınızı ya da velisi olduğunuz kimseyi talep ederse onu evlendirin. Böyle yapmazsanız, yani böyle yapmayıp mal ve mevki yönüyle hoşunuza giden kişiye parası ve mevkisi için kızınızı verirseniz, yeryüzünde fitne ve geniş bir fesat çıkar. Zira bu amaçla yapılan evliliklerde riya, gösteriş, kıskançlık, mal hırsı artar. Bu da ailede huzursuzluk ve küskünlüğü artırır. İlişkileri zayıflatır. Bu da nefsi tatmin için zinaya, mal elde etmek için iftiraya ve kavgaya meyletmeye sebep olur. Böylece toplum fesada uğrar. Allahu Teala iffetini korumak niyetiyle evlenen kimseye yardım edeceğine söz vermiştir. Mükafatını ahirette almak istiyorsanız evliliği emrini yerine getirerek Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle yapın.